Başakşehir'den bir haberimiz var. İstanbul Başakşehir'de çocuklar Anneler Günü'nde farklı bir etkinliğe imza attı. Başakşehir Living Lab Teknoloji ve İnovasyon Merkezi'nde eğitim alan çocuklar 3 boyutlu tasarımlarını ürünlere dönüştürerek annelerine hediye etti. O görüntüler ekranlarınızda.
Başakşehirli çocuklar annelerine 3 boyutlu sürpriz yaptı.
Bu yaşta çocuğun böyle düşünceli ve istekli, daha doğrusu hani bir hediye hazırlaması tabii ki çok memnun edici, mutluluk verici bir şey.
İstanbul Başakşehir Belediyesi Anneler Günü'ne özel bir etkinliğe imza attı. 10-14 yaş arası çocuklar annelerine özel hediyeler vermek için Başakşehir Living Lab Teknoloji ve İnovasyon Merkezi'nde önce 3 boyutlu tasarım hazırladı. Başakşehirli çocuklar daha sonra tasarımlarını Living Lab'de bulunan 3 boyutlu yazıcılarla ürüne dönüştürerek annelerine hediye etti.
Anne sevgisi bambaşka bir şey, anlatılmaz bir duygu. Belediyemizin de güzel etkinlikleri oluyor. Bu da onlara dahil bir etkinlik. Mutluluk verici, güzel şeyler.
Beğendiniz mi hediyenizi?
Çok beğendim, çok güzel.
Çocuklar etkinlikle beraber hem 3 boyutlu tasarım eğitimi aldı hem de anneleriyle unutamayacakları bir gün geçirdi.
Ya benim için çok özel <laughs> oldu. Şimdi Living Lab'ın bu programı benim için gerçekten çok güzel bir sürpriz oldu.